Galatasaray, Napoli'den kiralık olarak kadrosuna kattığı Victor Osimhen'in kadroda kalması için tüm girişimlerini sürdürüyor. Napoli, Nijeryalı yıldızın serbest kalma bedeli yetmiş beş milyon euroyu istiyor. Galatasaray ikinci teklifinde fiyatı yükseltti. Galatasaray Victor Osimhen transferinde vites yükseltti. Sarı Kırmızılı ekip dünyaca ünlü kulüplerin istediği Osimhen'i Napoli'den almak için tüm girişimlerini sürdürüyor. Yüksek bonservis bedeli olan Nijeryalı yıldız transferini bitirmek için Galatasaray Sportif A Ş Başkan Vekili Abdullah Kavukçu İtalya'nın yolunu tuttu. Osimhen için Napoli'ye ilk teklif altmış milyon euro, Napoli yetmiş beş milyon euroluk serbest kalma bedelinden indirim yapamazken transfer pazarlığı adeta bir satranç maçına dönüştü. H T Spor'daki detaylara göre Galatasaray, Victor Osimhen için Napoli'ye ilk olarak altmış milyon euro teklifte bulundu. Cimbom yetmiş beş milyon euroya yükseltti, İtalyan kulübü ise yetmiş beş milyon euroluk serbest kalma bedelinde ısrarcı olurken Sarı Kırmızılılar teklifini yetmiş beş milyon euroya yükseltti. Galatasaray yetmiş beş milyon euroluk bonservis bedelini dört yılı yayılmış beş taksitle ödemeyi teklif etti. Osimhen transferinin on Temmuz'a kadar bitmesi bekleniyor. G O L L E R I Y L E şampiyonluğa taşıdı. iki bin yirmi dört bölü yirmi beş sezonunda Galatasaray forması ile tüm kulvarlarda kırk bir maça çıkan yıldız isim, otuz yedi gol ve sekiz asistlik performansıyla takımını çifte şampiyonluğa taşıdı. Sıkça sorulan sorular, Osimhen'i hangi kulüpler istedi? Arsenal ve Manchester United'da Nijeryalı hücumcuyla ilgilenmişti.